Tamam, sevabını alırsın. Ama Kuran okumak gibi olmadığı gibi o sana verilen sırlı, gizli kapıları açacak olan anahtar hükmündeki virtler ve zikirler gafletinden dolayı kapıları açmaz. Açılmaz. Adet haline gelir artık. Kuran okumanın sevabına gelince evladım, onun manasını bilene de bilmeyene de sevap ve mükafat vardır. Halbuki çektiğin zikirlerin manalarını bilmezsen, neyi hedeflediğini bilmezsen, nereye ulaştıracağını, götüreceğini bilmezsen ondan bir sevap alırsın da ona göre diyor işte. Ne kadar alırsın Allah bilir. Ama Kuran için öyle bir şey yok. Kuran için öyle bir şey var ki her bir harfine Cenab-ı Allah on bin sevap veriyor. Şaşmaz. Hiç noksansız. Hadisle sabit. on bin günahını affediyor. Her bir harfine. on binde makamını artırıyor. Seni kendine yaklaştırıyor. on bin perdeyi ortadan kaldırıyor. Biraz sonra göreceğiz bakın o hadis-i şerifte. Onun manasını bilsen de bilmesen de sevap ve mükafat vardır. Çünkü Kur'an-ı Kerim'in lafzını okumak başlı başına bir ibadettir. Kur'ansız namaz olmaz. En büyük ibadet namaz olmakla beraber İslam'da Kur'ansız olmaz. Bize gereken en üstün, en büyük, en şerefli virt olan Kur'an'ı okumaktır. Cenab-ı Allah Peygamber Efendimiz'e Allah kelamının diğer kelamlar üzerine olan üstünlüğünü Allah'ın yaratıkları üzerine olan üstünlüğü gibidir buyurdu hadis-i şerifte. Ya Resulullah, Kur'an'ın üstünlüğü nedir? Efendimiz buyurdu ki Cenab-ı Allah kullarına karşı ne kadar nasıl üstünse işte Kur'an da lafzı da yeryüzündeki bütün zikir ve virtlerden, rahmani sözlerden daha üstündür dedi. Diğer bir hadis-i şerifte Efendimiz buyurdu ki eshabına, Allah'la konuşmak isteyen var mı? Herkes fırladı yerinden. Evet ya Resulullah, biz istiyoruz. O zaman dedi Kuran okuyun. Cenab-ı Allah'ın sizinle konuştuğu andır. Ya Resulullah nasıl olacak? Herkesin fıtrat ve meşrebine, teslimiyetine göre bizzat Cenab-ı Allah'la kelam eder. Çünkü Kur'an-ı Kerim'in diğer bir ismi de nedir? Kelamullah. Furkan. Canınız mı sıkıldı? Arkadaş mı bulamadınız? Derdiniz mi çok? Gidin Rabbinizle konuşun. Nasıl yapacağız efendim? Açacaksın Kur'an-ı Kerim'i. İçerisinde Efendimizin söylediği sureleri okumak daha faziletli olmakla beraber neresinden başlarsa başla seni alır, öyle bir aleme daldırır, kendinden geçersin. Ben gençliğimde yaşamış olduğum çok halleri şimdi yana yana arıyorum ama bir türlü yakalayamıyorum.
on dört, on sekiz, on dokuz yaş arasında Kur'an-ı Kerim'i evde bıraktığımı bilmem. Devamlı yanımdaydı. Ve devamlı okurdum. Yatarken okuduğum gibi yataktan kalkar kalkmaz yanı başımda bir tane taş bulunurdu. Bak abdest alıp gidip gelmeden hemen orada teyemmüm eder, birkaç satır okur. Ondan sonra gider abdestimi alır gelir tekrar okurdum. Kur'an-ı Kerim okuduğum sıralarda Cenab-ı Allah'ın bana ettiği ikramları, gördüğüm rüyaları zahiren yani anlatsam şaşar kalırsın. Bir gün Kur'an-ı Kerim okurken, okuyorum, Kur'an'ın içerisindeyim. Uyumadım. Dört saat gibi bir zaman geçmiş, kendimden geçmişim. Cebrail Aleyhisselam'ın geldiğini, onunla konuştuğumu, beni cennete alıp götürdüğünü, orada bana köşkler verdiğini, beni evlendirdi, nikahımı da kendi kıydı. Hurilerle. Ondan sonra baktım, Allah Allah bu ne acayip hal, ben burada Kur'an'ın içerisindeyim, okuyorum işte, buradayım. Nereden çıktı bu cennet? Nice sırlar, nice perdeler açar, akıllara durgunluk verir. Hasılı Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam buyurdu ki sizden kim Rabbi ile konuşmak istiyorsa Kuran okusun. Deylemi müsnet olan hadis olarak Firdevs, cennet bahsinde bunu anlatmıştır. Eğer Allah'ın diğer bir hadis-i şerifte ant olsun ki biz Kur'an'ı düşünmek için kolaylaştırmışızdır. O halde bir düşünen var mı diye soruyor Cenab-ı Allah. Mealindeki beyanı olmamış olsaydı diller Kur'an'ı okumaya güç getiremezdi. Unutkanlık hastalığı olanların tek derdi Kuran okumasıdır. Okusun, unutkanlık geçer. Hafızlar unutkan olmaz. Gözüyle harama bakmasın, Kur'an'a baksın, Kuran okusun, unutkanlık hastalığı kalmaz. İçinde sıkıntı kalmaz, dert kalmaz. Alemin oturup da saatlerce bir hastaya okuyup iyileştirmek için uğraştığını o sadece elini değdirsin veya sadece nazar etsin. Kur'an'a nazar eden o gözleriyle. O anda Allah'ın inayetiyle iyileşir. Şeksiz, şüphesiz ve denenmiştir. Çünkü eğer çünkü onun azamet ve muhabbeti oldukça yüksektir Cenab-ı Allah'ın okuduğun vakitte. Kuran okuyan kimse benimle dudak dudağa konuşmuş gibi olur. Deylemi hadisi kutsiyi bu şekilde rivayet ediyor. Yani Allah-u Teala'nın huzurundasın, diz dize oturmuşsun, dudak dudağa konuşuyormuş gibi diyor Kuran okuyan. Bütün namazların sevabını toplayacak olursak, iyi dinle şimdi, Deylemi'nin rivayet ettiği bir hadis-i şerif bu. Kur'an'dan bir harfin sevabına karşılık olmaz dedi. yüz sene ömrün oldu, elli sene ömrün oldu. Bütün kıldığın namazların sevabını topla. Kur'an'dan diyor okunacak ayet demiyor. Sure hiç demiyor. Bir harfin sevabına karşılık olmaz. Çünkü Kur'ansız hiçbir şey olmaz.